Bu fotoğraf resmi sitede paylaşıldıktan sonra ben yetkilileri aradım. Hani olay nedir, ne değildir. Bir kere Mauro Icardi zor zapt ediliyor. Yani kulüp yetkilileri, çalışanları tarafından zor tutuluyor. Çok sinirli. Çektiği fotoğrafı paylaşıp herhalde ağır yorumlar, ifadeler içeren bir paylaşımda bulunacakmış. Aman ha, yapma bunu, ceza alırsın. Zaten her an ceza vermek için tetikte bekleyenler var. O yüzden sen yapma, biz paylaşım yapalım diyorlar. Bu foto galiba telefondan fotoğrafı çekiliyor neyse. Dolayısıyla böyle hani sol gözdeki şey o fotoğraftaki yanılgıyla sağ göz gibi kulüp paylaşımında gözüküyor.
Selfie olmasından dolayı.
Evet. Dolayısıyla hem bu fotoğrafla yani Icardi'nin rol yapmasını gerektirecek ya da kulübün böyle bir yola başvurmasını gerektirecek bir durum yok. Süper Kupa finalinde de maskeyle oynayacak. Bakalım.